Orada Birleşmiş Milletler Otel lobisinde one minute dedin. Ondan sonra iki sefer İsrail'e destek olan karar aldınız. Bunlardan birisi Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda İsrail'in nükleer kapasitesi var mı yok mu diye bir oylama yapıldı. Ne yazık ki Türk delegasyonu orada çekimser kaldı. Türkiye'ye rağmen de yok da demedi.
Yani var da demedi, yok da demedi.
Hani one minute'ti? One minute dur bakalım senin nükleer silahların var desene. Bunu diyemedi. İsrail'in bilinen otuz binin üstünde nükleer silahları var. Böylesine bir ülkenin nükleer kapasitesinin olup olmadığı konusunda çekimser kalmak ben dünya siyasetinde yokum demektir. Türkiye yokum dedi. İsrail yanlısı bir karar verdi. Bakın bu fakir dokuz ay dilimde tüy bitti. Geçtiğimiz sene iki bin on yılının Mayıs ayında Türkiye İsrail'in O E C D üyeliğini onayladı. dokuz ay boyunca her vesileyle söyledim. Dedim aman yapmayın. Bakın Mayıs ayında önünüze gelecek. İsrail biz altmış üçten beri, bin dokuz yüz altmış üçten beri O E C D'nin üyesiyiz. Veto ettiğimiz takdirde İsrail'in üye olması mümkün değil. İsrail'i veto edin, İsrail üye olmasın. Daha evvel İsveç, Norveç birçok etmiş. Ne yazık ki iki bin on yılında e, Türkiye e, Mayıs ayında kabul etti ve İsrail bin dokuz yüz altmış yedi savaşlarından bu yana en büyük diplomatik zaferini Türkiye vasıtasıyla kazandı.
Yani One Minute'ten sonra oluyor bunlar.
Sonra otel lobisinde one minute demek marifet değil. Birleşmiş Milletler'de one minute demek marifettir. Evet. O E C D salonlarında one minute demek marifettir.
Ve davranışla.
Dolayısıyla davranışla Sayın Başbakan lisanen bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyor. Çok ağır olacak ama şunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın e, kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Oo. Hem de ona çok ağır gelecek bir laf söyledi.
Bu, bu, bu bamba, bamba, bambaş, bambaşka bir şeydir.
Hani bu kültürden gelmeyen bu lafı anlamaz.
Bu, bu, bu fevkalade önemli. Şimdi dönelim.
Bir daha söyleyin.
Dö- şunu söylüyorum. Yani kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Sayın